Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunumuz var. Train Life Simulator. Özlenen bir oyun <laughs> benim tarafımdan. Şimdi oyunu ben size kısaca tanıtayım. Trenle yük alıyoruz. Yükler taşıyoruz. Bu yüklerle beraber yük teslimatı yapıyoruz daha çok. Anlayacağınız üzere. Oyun genelde Fransa, Belçika, İsviçre, Almanya civarlarında geçiyor. Şurada yavaşlıyoruz hemen. Bakayım. Evet, burada yavaşlayacağım şimdi. Bu alanda yavaşlıyorum, duruyorum. Tamam. Eğitimdeyiz şu anda.
You always have the freedom to take whichever track you want. Try switching the direction and then drive through the switch.
Tamam. Eğitimdeyiz şu anda. Bu eğitimi geçtikten sonra biz artık yük alacağız. Yük almaya başlayacağız. Yük alıp teslimatları gerçekleştireceğiz. Oyun gerçekten çok kolay ve zevkli. Benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi ve aynı zamanda etrafı da falan çok iyi yapmışlar. Aslında oyunu geliştirseler daha güzel olacak. Bence diğer tren simülatörlerinden çok çok daha iyi. Hem oynanış bakımından hem kolaylığı bakımından hem eğitim bakımından çok daha kolay. Bu bizim iç panelimiz arkadaşlar. Burası. Geri gittiğimizde geriye bakıyoruz. İleri gittiğimizde ileri bakıyoruz. Giderken sağımıza solumuza bakıyoruz işte. Tabii ürünü almadan önce şurada hemen eğitimin altında bir küçük düğme görüyorsunuz. Şuraya bastığımda kereste fabrikası orman. Hangisinden yük almak istiyorsak buraya gidiyoruz ve burada bize erişim izni talep ediyoruz girmeden önce. Erişim izninde bize onay verdiklerinde biz erişim izniyle birlikte giriş yapıp onlardan yükü alıp daha sonrasında istenen adrese teslim ediyoruz. Gördüğünüz üzere ben bir fren yaptım. Ani fren. Şimdi biraz gaza basacağım. Biraz gaz vereceğim. Hızlanalım. Arkadaşlar bu arada iyisinizdir. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hafta sonunuz iyi geçiyordur. Güzel geçiyordur. Havalar ne kadar soğusa da artık kış mevsimi, kış sezonu geldi. Ne kadar soğusa da yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz. İşimize gücümüze bakıyoruz. Hafta sonları da en azından kafa dağıtmak için, eğlenmek için bu tür aktiviteler iyi oluyor. Makastan geçelim şimdi. Tamam. Sol tarafa makasa attım. Erişim talebine izin verdiler zaten bana. Frenlemeseydik keşke.
Tamam.
You can always use these switches in forward or reverse, provided another train is not currently occupying the switch.
Tamam. Şimdi geri gidip makastan geçeceğiz. Geriye aldım. Geri gitmemizi istedi. Yön seçimi için de duruyoruz. Durup tekrardan yönümüzü seçeceğiz. Tamam. Yani geri giderken de makasın nasıl değiştiğini dikkat et diyor. Hemen geri gidelim bakalım. Burada bir makas yok tabii ki. Göremedim. İleri doğru gideceğim şimdi. Yönümü ileri çevireceğim. Freni bırakıyorum. Ve gaza yükleniyorum. Şöyle. Heh. Şimdi oldu. Şimdi güzel oldu. Şimdi ilerleyeceğiz. O yeşil taralı alan vardı. Şimdi şuradan daha net göreceksiniz. Yeşil taralı alanda hemen duracağız. Oradan değişim yapacağız. Sol taraf, sağ taraf şeklinde bizi zaten yönlendiriyor. Hemen altında gideceğimiz yerin ne kadar kaldığını gösteriyor. Oyunda görseller güzel arkadaşlar. Görseli çok iyi. Ben seviyorum. Oyunda örnek veriyorum, şey çıkabiliyor işte karşınıza kar yığını çıkıyor. Daha sonrasında kar yığınıyla birlikte olmazsa hayvanlar çıkabiliyor. Karşınıza ezmemek için duruyorsunuz veya ezmemek için yavaşlıyorsunuz, kornaya basıyorsunuz gibi şeyler karşınıza çıkacak. Güzel bir şey bu oyunun teması. Adamlar güzel yapmışlar. Yani yalan yok. Ben bir makas değiştirdim şimdi.
Makas değiştirmeden önce de yavaşla demişti bana. Ve durman gerektiğini unutma diyor. Şöyle oyun içi sesler de güzel. Biraz hızlanıyorum. Şimdi şurada bir duralım. Ani bir duruş yapalım. Tamam. Freni hemen boşalıyorum. Gaza yüklenmeden önce. Bir saniye. Dur. Tamam. Heh. Gaz verince araç gidince geri gidemiyoruz. Maalesef. Aracı tam durdurup daha sonrasında geri gideceğim.
It's time to switch to the cab and get acquainted with the physical controls. Take your time and don't feel rushed.
Kabin kamerasına geçtim. Tamam. Sağa sola bak diyor. Yukarı aşağı bak. Yukarı baktım, aşağı baktım. Kendini oyun
If things get too dark in the cab, don't be afraid to brighten things up a bit.
kalibre ediyor aslında. Kabin ışıklarını aç, kapat. Tamam. Vals kolunu bırak diyor. Bıraktım. Güç kolu, yön kolu, fren kolu, imdat freni. Başka bir şey yok burada. Çözme görünümünü aç, kabini değiştir. İmdat freni. Bakalım şuradan şöyle diğerini deneyelim.
Tamam. Yön değiştirme butonunu kullanıyoruz. Daha sonrasında güç kolu. Far topuzunu kullan diyor. Aslında bunlara şöyle yapabilirim. Hemen değiştirelim. İçeriden kontrolleri bulacağız. Ön arka kabin. Bana diyor ki içeriden diyor bu kabinin işte şeylerini bul diyor. Tablet haritası bu. Yön değiştirme butonunu kullan diyor. Tamam. Yön değiştirme butonu da zaten bu. Hayır, bu değil. Yön değiştirme butonu şuydu. Çok pardon. Bunda biraz zor oluyor bulmak. Tamam. Far topuzunu kullan dedi. Far topuzu neredesin? Bu sıcaklık, havalandırmayı sürükle diyor. Bu korna. Totman. Yokuş uyarısı. Ne? Kapılar aç, kapa, çözme görünümünü aç. Vagonları bağla. Tabi bunda arkadaşlar benim şu anda yapmış olduğum eğitim olduğu için bu kadar yorulmayacaksınız. Kabin ışığı topuzunu kullan diyor.
Şöyle fren yapayım. Evet. Şimdi kabini değiştiriyorum. Kabinden dışarı çıkıyorum. Gibi gibi. Tamam, bıraktım. Böyle değiştirebiliyoruz. Kabin ışığının topuzunu kullanabiliyoruz.
You're ready to end the tutorial, or you can stay and drive some more. If you decide to stay, use the escape menu to go to the next tutorial whenever you're ready.
Şimdi yavaşlayarak duracağım. Tamam. Burada bu tutorial'ımız bitti. Eğitimimiz bitti. Eğitimden sonra artık bir sonraki videoda tekrardan eğitim sonunda da bir sonraki videoda arkadaşlar artık yük taşımaya başlayacağız. Bu yükle beraber de ilerleyeceğiz. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle Train Life Simulator'ı devam ettireceğim. Bundan sonraki simülatörlerde de yine Farming Simulator 25 çıktı biliyorsunuz. İlk videomuzu koymuştuk. Bu ikinci videoda bunun hemen ardından geliyor olacak. Onu da izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmında sizden sorularınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi hafta sonları. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle.